Merhaba arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Dominik Cumhuriyeti'nden görüntüler gelmeye devam ediyor. Az sonra sizlere Survivor Birleşme Partisi'nin kamera arkasını göstereceğim ama önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Deneme bir iki üç dört beş ses deneme bir iki üç dört beş ses deneme bir iki üç dört beş ses deneme bir iki üç dört beş.
Şimdi böyle yaparken bir alevlenmesi yok mu? Hıy, asıl olay burada. Hayır, başla.
Gece. Gece ne haber ya?